Ağustos ayının e, dış ticaret rakamları. Bak, Ağustos ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın, yani iki bin yirmi bir yılın Ağustos ayına göre karşılaştırdığın zaman yüzde <clears throat> yüz elli dokuz nokta dokuz artmış. Yani yüzde yüz altmış artmış. Aradaki açık da neye gelmiş? on bir nokta iki milyar dolara yükselmiş. İthalatınla ihracatın arasındaki fark. Bu ne oluyor abi? Senin ödemen gereken arada bir açık olmuş oluyor. <clears throat> Bir borç. <clears throat> Bu ne anlama geliyor? Dövize olan ekstra on bir nokta iki milyar dolarlık bir fark oluyor. Şimdi bakıyorsun dış ticaret açıklarına, her ay böyle e, üç milyar, dört milyar dolar gibi açıkları konuşuyorduk yani biz burada son aylarda yaptığımız yayınlarda.
Ya nereden nereye?
E bugün geldiği noktaya bak ve biz sen bunu yıllık olarak e, ele aldığın zaman bu senenin sonunda kim bilir, Allah bilir nerelere varacak yani.
Nereden nereye?
Belki elli milyar doların üzerine çıkacak, bilmiyoruz yani. Yani bu ne oluyor? Bu ciddi bir döviz talebi oluşturuyor. E peki senin bu talebi karşılayacak elinde ne var? Merkez Bankası olarak rezervin var mı? Yok. Ne, e, net rezervlerin eksi de swapları düştüğün zaman ve elli milyar <laughs> doların üzerinde, yani elli bir milyar dolar, elli bir nokta dokuz en son e, rakam. Şimdi sadece bu değil, bankaların sendikasyon kredi, e, kredileri var. Yani yurt dışından e, dövizle borçlanmaları var. Bunların ödemeleri var. Ondan sonra e, hem kamunun hem özel sektörün borçları var. Şimdi bu çok ciddi bir döviz talebi demek. E, piyasada bu talebi karşılayacak bir döviz yoksa ne olacak? Kur yukarı gidecek. Aynı şey gibi yani e, otomobil üretiminde ki işte tedarik zincirinden kaynaklanan, çip krizinden kaynaklanan sebeplerle yeterli miktarda otomobil piyasada olmayınca ne oldu? İnsanlar bak iki bin yirmi bir yılına dönelim, hatırlayalım. Araba alacağın zaman sıraya giriyordun. Haftalarca, bazen aylarca modeline göre bekletiyorlar. Sırayla, sırayla veriyorlardı şeyler, bayiler. E şimdi neden? Çünkü piyasada araba yoktu. Talebi karşılamıyordu. E böyle olunca ne oldu? Fiyatlar çıktı üç katına, dört katına çıktı. Öyle değil mi yani? Korkunç bir şekilde. Aynı şey kur için de geçerli. Ve bu da bize e, kurda çok ciddi bir sıçrama, patlama olacağını gösteriyor. Mesela e, Uluslararası Finans Enstitüsü bu geçtiğimiz hafta bir grafik yayınladı. Bu adamlar periyodik olarak böyle <clears throat> dolar T L'deki adil kur değerini hesaplayıp yayınlarlar. Ee, şey az önce geldi mi? Ben bakmadım ekrana ama o grafik iki, şey değil mi?
Az önce geldi tablo.
O aradaki açık nasıl görünüyordu değil mi?
Evet, verdik. Açıyı verdik, evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Nasıl da hala büyüme eğiliminde. Şimdi bir grafik daha vardı bu şeyde, e, adil değer tablosu. Onu da bak, onun üzerinden de bakalım. Oradan da bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada merdiven gibi gözüküyor, basamak gibi gözüküyor. Bu adam, herkes dikkat etsin buna. Mavi çizgi dolar T L kurunu gösteriyor. E, siyah e, çizgide Bu bahsettiğim bu International Finance Institute denilen kuruluşun adil değer seviyesini gösteriyor. Bunlar ne zaman bir adil değer seviyesi açıkladığında normalin üzerinde bir rakam olarak görüyoruz biz. Yani gerçek kurun, işlem gören kurun üzerinde bir rakam ortada. Ama ne oluyor? Aradan böyle kısa birkaç ay içerisinde e, dolar T L kuru bunların açıkladığı adil değerin de üzerine çıkıyor. Hem de böyle yüzde otuzlar civarında ortalama üzerine çıkıyor. Ondan sonra adil değeri aşağı salıyor. Yani önce baskılanmış ya, baskılandığı kadar yukarı çıkıyor. Evet. E şimdi de aynı bir, öyle bir durum var. E, yirmi bir buçuk lira, düşünebiliyor musunuz? Adil değer açıklanmış. E, bu da bunun üzerine çıkacağı zaman en az e, yirmi dört yirmi beş liralara gelip oradan aşağı salınması gerektiği, yani çok sadece bir basit bir tabloda bile işte daha önceki yıllara göre hiç şaşmamış ve muhtemelen yine şaşmayacak olan tabloya göre bile e, dolar T L kurunun yirmi liranın çok üzerine gideceği. Diğer bir taraftan da e, şu anda Türkiye'de faizle enflasyon arasındaki farkı hesapladığın zaman yüzde yetmişe yakın, yüzde altmış sekizler civarında son verilere göre bir fark var. E bunu da koyman lazım kurun üzerine. Bu da orta vade kur hesabıdır. E bunu koyduğun zaman da yine otuz liralar civarında bir dolar T L kuru çıkıyor. Nereden bakarsan bak bu kurun aşağı gitme ihtimalini, bu seviyelerden gitme ihtimali görünmüyor. Nereden gider? Adil değerin üzerine çıkar, çıktığı yerden aşağı iner. O yüzden e, bu çıkış da böyle patlama şeklinde olacak belli ki. Şu an hala baskılanıyor, tutuluyor ama bunun bir şeyi olacak, sınırı olacak. Merkez Bankası elindeki sü- sürekli rezervlerdeki rakamlar açıklandığı zaman bakıyoruz böyle bir milyar, iki milyar dolar hep böyle e, azalma karşımıza çıkıyor her açıklandığında. Bu, bu da bize neyi gösteriyor? Bu elindeki son rezervde tükendiği zaman hani şey vardır ya, son balık, son ağaç kesildiğinde <laughs> beyaz adam paranın yenilmeyen bir şey olduğunu görecek.
Son ağaç kesildiğinde beyaz adam ne yapacak?
Ve bak bir de bu sadece Türkiye'deki koşullardan bahsediyorum. Bu böyle e, berbat hale gelmiş koşullardan bahsediyoruz burada. Ama bak bir şu tabloyu da vereyim. Devalüasyon e, şey devalüasyon devalüasyonlar grafiği. Dolar T L konuşuyoruz yani biraz uzattım lafı, buraya getirdim ama bak şimdi bu dolar endeksinin bu kadar yükselmesinden dolayı bunun karşısında değer kaybeden para birimlerine bak. Japon yeni yüzde yirmi değer kaybetti ya dolar karşısında. Ee, İngiliz poundu yüzde on dokuz nokta dokuz. İngiltere tarihinde böyle bir şey yok ha. İngiltere'nin tarihinde yok. Şeyde e, Euro'ya bakalım. Euro yüzde on dört nokta dokuz.
iki bin krizinden beri böyle bir şey yok. Son yirmi iki senedir ilk defa yaşanıyor. Çünkü o zaman yüz yirmiye vurmuştu iki bin krizinin ardından dolar endeksi. Böyle bir inanılmaz devalüasyon ortamı var. Şimdi e, bu, bütün bu paralar, dünya e, ekonomilerinin paraları dolar karşısında değer kaybederken senin dolar T L mi bu gücünü koruyacak? Ne kadar koruyacak? İşte o, onu ortaya koyuyoruz. Hatta şunu da ben söyleyeyim. Şimdi diyoruz ya işte şu düştü, bu düştü falan. İşte euro düştü, bütün birçok dolar hariç hepsi düşüyor falan konuşuyorduk ya. Bugün yine yükseldi de T L karşısında. Aslında orada yani bir hata yapıyoruz, fark etmiyoruz. Onlar aslında düşmüyordu. T L yükseliyordu. Son bir haftadır T L yükseltiyorlardı. Onu da arka kapı satışlarıyla yapıyorlardı ama bize düşüyormuş gibi görünüyordu. Ama dolar olduğu yerde sayıyordu. Yani o doların olduğu yerde sayması ve hatta çok yavaş yükseliyor olması aslında öyle değil. Gerçekte hızlı bir yükseliş var. Biz bunu zaten görüyoruz diğer dünya paraları karşısındaki şeyin. Yani herkes diyor ki nasıl düşüyor falan. Öyle değil abi. Orada bir müdahale vardı. O müdahale durunca şimdi diğer yine tekrar paralar eski yerlerine gelmeye başladı.
Tekrar.
Ama dolar henüz gelmedi. Yani kötü bir yere doğru gidiyor beyler iş. Fena yerlere gidiyor.
E, bu on T L olacak diyenler, kırk T L olacak diyenler derken Hamza'nın yorumunu aldık. Hamza ihtimal yok diyor zaten, işte dinlediniz değerli izleyiciler. E, inme anlamında tam tersi şu anki ekonomik tabloya baktığımızda daha da yukarı doğru çıkacağından bahsediyor. E, Cem, Cem'in de Hamza'yla hemen hemen aynı fikirde olduğunu, sonuç olarak aynı fikirde olduğunu biliyorum ama farklı tezlerinin olduğunu da biliyorum Cem. Bize şu on T L'ye inme hikayesini, bu daha çok hükümete yakın medyada hangi tezlerle bunu söylüyorlar? Ne olur da on T L'ye iner? Artık Erdoğan'ın A K P hükümetinin bir kozu kaldı mı? Bir, bize bir açıklar mısın?
Yani on T L'ye iki şekilde inebilir.
Heh, nasıl olur?
Birincisi sabit kur rejimine geçer ve der ki doları ben on T L olarak ilan ettim. Sabit kur rejimi belirli dönemlerde e, devlet tarafından dolar kurunun açıklanması şeklindedir. Genelde bu üç aylık dönemlerde olur. Yani devlet der ki ben sabit kur rejimine geçtim ve şu andan itibaren dolar kuru mesela İran'ın yaptığı gibi on liradır der. üç ay sonra tekrardan dolar kurunu tekrar açıklar, der ki on bir liradır ya da on lirada sabit tuttum.
Ama kara borsanın da önüne geçemez.
Ha, ona geleceğim. İran'da olduğu gibi yani o zaman ikili bir, evet, ikili bir kur sistemi oluşur ama resmi olarak baktığında banka işlemleri vesaire bunlar dolar on lira olarak sabit kur rejiminde tutulabilir ama bunun bir sürü e, yan etkileri de var.
Kuzey, Kuzey Kore kafası, İran kafası, evet.
Sadece şey de değil, yani kara borsa zaten olur. Onun dışında ihracat, ithalat dengesini etkiler, sanayi üretimi etkilenir.
Evet.
Şimdi bir, birinci ihtimal bu. Bu şekilde
Bununla ilgili de çok özür dilerim bir şey ekleyeyim ya. Aslında bunu sektörel bazda de, devlet uyguluyor biliyor musun? Mesela ilaçla alakalı Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği bir kur var ve o kurun üzerine çıkamadığı için çok ciddi ilaç ithalatında problemler oluyor.
tabii.
Ee, uzatmayacağım lafı. Çok ciddi bir ilaç krizi de bekliyor. Onu da açalım birazdan.
E, şirketlerin de ihracat e, oranlarının bir kısmının da yüzde kırk dedim en son oranda.
Hı. Evet.
Onlara da bir el koyma gibi bir durum.
Evet, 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 evet.
O da mesela benzer
Evet.
Evet, yani ticaretin de içine eder ya öyle bir şey yani.
bir durum. Yani serbest, ser- evet serbest piyasa kurallarına uymayan haneler.
Sürdüremez yani. Evet.
Hamza aslında vatandaşı ilgilendiren çok önemli iki tane konuya değindi. Birincisi otomobil, onu da söyleyeyim hazır konusu açılmışken. Ee, otomobil fiyatları yine düşmeyebilir. Yani bir miktar durgunluk var. Bu da Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklama ve Ö T V indirim hakkının direkt olarak Cumhurbaşkanlığına devredilmesi, bu ikisinin bir arada gerçekleşmesinden dolayı vatandaşlar Ö T V indirimi olacak diye bir satın almayı bir durdurma noktasına geldi. Yani talep durdu. Dolayısıyla talep azalınca da otomobil fiyatları şu anda sabit seyrediyor. Hatta ikinci elde biraz geriye gitmede oldu.
Evet.
Fakat şimdi Avrupa'daki bu e, otomobil üretimindeki aksama e, bütün dünyayı etkileyecek ve otomobil fiyatlarını çip krizinden bağımsız olarak, çip krizi zaten devam ediyor. E, ek olarak bir de Avrupa'da üretim durduğunda e, bu sefer otomobil fiyatlarını yükseltecektir. Yani bu kış böyle bir risk var. Türkiye açısından şöyle bir avantaj var. Muhtemelen Honda geçen sene e, fabrikasını kapatmıştı, İzmit'teki fabrikayı ve Japonya'ya çekilmişti. Belki pişman olmuş olabilir şu anda. Keşke Türkiye'deki fabrika açık olsaydı diye. Çünkü biz şu anda gazı hem ucuza alıyoruz hem de istediğimiz kadar alabiliyoruz. Bu Türkiye'nin otomobil ihracatının artmasına sebep olabilir. Bizim çünkü şu anda işte Renault, Ford, Hyundai, birkaç tane daha markanın üretimi yapılıyor Türkiye sınırlarında. Bunlar daha fazla ihraç edilebilir. Bize avantaj olarak dönebilir ülke anlamında ama vatandaş olarak otomobil fiyatları artacak.
Evet abi, e, aynen bu aynı zamanda ihracat olduğu için dolar T L'ye etkisi olabilir mi? O da önemli. Hani döviz döviz gelme ihtimalinden e, bahsediyorum.
Dolar T L'ye Dolar T L, dolar T L üzerinde bir baz etkisi oluşturabilir.
Peki, evet.
Onun dışında bir diğer baz etkisi oluşturacak etken, petrol fiyatları düştükçe bizim dışarıdan ithal ettiğimiz petrole ödediğimiz para azalıyor. Hı hı. Bu da yine dolar T L dengesini olumlu yönde etkileyebilir. Ama bunların etkisi öyle on liraya kadar düşürecek seviyede olmaz. Hani dedik ya yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuktan yirmi bire düşer. Öyle yani çok yüksek bir şey ben beklemiyorum. Diyelim ki petrol altmış dolara düştü, Brent petrol. O yani bizi on liralara kadar düşürmez. O yüzden onu üçüncü ihtimal olarak saymadım. Birinci ihtimal sabit kur rejimi. Şimdi ikinci ihtimale geliyorum. O da dışarıdan para bularak, yani bir dış kaynak vasıtasıyla, bu parada benim tahminim ortalama yirmi beş otuz milyar dolar gibi bir para. Tıpkı yirmi Aralık tarihinde olduğu gibi ani bir e, yapay bir e, arz talep döngüsü oluşturup, daha doğrusu yapay bir arz oluşturup talebi kısıp doları bir anda on lira seviyelerine çekebilirler. Fakat bu da kısa süreli olacaktır.
Bir soru sorayım, bak mevzuyu sorguluyoruz hep beraber.
Evet.
Şu ekonomik de, e, olumsuz anlamdaki devirde Allah aşkına hangi ülke sana o kadar doları verir?
Evet.
Ya da verebilir mi yani?
Benim daha önceden de bir tezim vardı.
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ee, tabii şu an bu tez olarak duruyor ama e, gerçi Şahap Kavcıoğlu'nun, Şahap Bey'in, Merkez Bankası Başkanı'nın bizzat kendisinin söylediği bir söz. Diyor, dedi ki e, Türk iş adamlarının yurt dışında üç yüz elli milyar dolar parası var. Bu para nasıl var? Bu para nasıl kazanıldı? Neden şu an yurt dışında? Bunları sormaya gerek yok. Az çok hepimiz cevabını biliyoruz zaten. Bu üç yüz elli milyar doların elli milyar dolarının bile gelmesi böyle bir etki oluşturabilir. Kesin olacak demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii şu an biz alternatifleri sorguluyoruz. Hani birileri diyor ya on T L falan filan diye, nasıl olacağını izleyicimize aktarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Bunlar, bunlar alternatifler.
Alternatifler.
Yani böyle bir şey olabilir ama kısa e, süreli bir e, on liraya düşme durumu olur. Çünkü enflasyon ortada, e, düşük faiz e, durumu ortada, e, adil olarak doların olması gereken tutarı ortada ve bizim dış ticaret açığımız ortada. Bu kadar şey ortadayken bu e, sürecin bu kadar devam etmesi mümkün olmaz. Ama dediğim gibi yani baz etkisi yeterli olmaz. Yani petrolün fiyatının düşmesi ya da otomobil ihracatının artması daha büyük bir şey lazım. Ee, ama sabit kur rejimine geçilmesi, ona ihtimal vermiyorum. Muhtemelen yapmazlar onu. İkinci olarak da e, tıpkı yirmi Aralık'ta olduğu gibi piyasaya bir anda çok güçlü bir on milyar doları birden basıp kalan on beş yirmi milyar doları da ara ara bas, bas, basıp e, doları on lirada baskılamak. Ama bunun ne faydası olur? Bir de onu konuşalım. Hiçbir faydası olmaz. Tam tersine ithalat ve ihracat yapan sanayiciye büyük bir darbe vurur. Ülke içindeki ekonomik koşulları alaşağı eder.
Peki o zaman şunu mu söyleyelim? Bu dolar T L konusundaki hani bu on T L diyenler için bunu konuşuyorum.
Evet.
Birileri şu anda böyle on T L olacak, yedi T L olacak diye medyaya çıkıp konuşuyorlar. Aslında bunların bir amacı, bir görevi var. Vatandaş dolar almasın diye bir şey olacak yarın bak düşecek falan diye bir korku ortamı yaratıp millete aman almayın diyorlar. Çünkü dolara talep oldukça zaten T L değersizleşiyor, dolar da artıyor. Aman bunu engellemek için birileri şu anda bir e, psikolojik bir e, hamle yapıyor. Çünkü bunun diğer türlü diğer türlü ekonomik verilere baktığımızda imkanı yok.
Şimdi bak.